Buraya bir daha gelirim. O yüzden bir daha gelirsem uzun uzun da kalırım yani. Dünya turumdaki en güzel günü yaşıyoruz. Abi çok güzel yerler ya. Şuraya bakar mısınız? Okyanusun ortasında böyle bembeyaz kumlar, tropik bir yerde hiç kazıklanmıyorsunuz abi. Burayı tarif edebileceğim bir cümle kuramıyorum. <laughs> Filmler ya, Lost dizisine geldik. Arkadaşlar hayırlı olsun. Bakın şöyle güzel bir restoranda şöyle fiyatlara yemek satıyorlar abi. Şunu Bodrum'da falan yediğinizi düşünsenize. Gerçekten çok şaşırdığım bir gezi oluyor şu ana kadar. Sadece iki yüz baht ya ve böyle bir otelde. Ya şu ekrana bak ya, gerçek mi bu? <laughs> Drone'da manzaralar gördüm ki yani böyle son zamanlarda bir yeri çekerken bu kadar keyif almadım. Arkadaşlar kırk bin baht verirseniz bu restoranda yemek. Keşke daha önce gelseymişim dedim burası için.
I thought I was what I've been told. I thought I was. Been a long time, baby, at an all-time low. Stick with me, maybe.
Tayland'ın Krabi eyaletinden herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bildiğiniz üzere Phuket, akabinde Phi Phi ve sonra Krabi Town'a geldikten sonra buradaki Krabi eyaletinin en ünlü bölgesi olan Ao Nang'dayım. Burada bugün sizi dünyaca ünlü Railay Beach'e götüreceğim. Burası özellikle böyle Instagram'da falan görmüşseniz muhteşem böyle şahane dağ oluşumları ve plajlarıyla ünlü rüya gibi bir coğrafya. Ben de daha önce gelmedim. Gelmediğim için heyecanlıyım. Önceki bölümde sizi Hong Adası'na götürmüştüm. Şimdi bugün, bugün buraya götüreceğim. Buraları gezdireceğim. Yarın da yani bir sonraki bölümde de meşhur dört adaları göstereceğim. O yüzden Tayland'la ilgili neredeyse her yeri görmüş olacağım. Çok böyle önemli diyebileceğimiz az yerler kalmış olacak. O yüzden eğer Tayland'a gelirseniz, ki benim bu on beşinci yirminci gelişim, açıklamaya bıraktığım bütün Tayland önerilerimi, rehberlerimi, otelleri, blog yazılarımı okumadan asla plan yapmayın diye yine her zamanki gibi hatırlatayım. O yüzden bugün göreceğimiz coğrafyayı çok beğeneceğinize eminim. Sonuna kadar izleyin. Özellikle gün batımı anındaki o meşhur bir restoran var. Yer bulabilirsem oraya da gidip çekmek istiyorum. Çok övmüşler ve hayatta bir kere görülmesi gereken tecrübelerden bir tanesi. Neyse artık başlayalım. Hadi size iyi seyirler. Keyifli bir bölüm olsun. Ben de daha önce keşfetmediğim bu güzel coğrafyayı keşfedip heyecanıma sizleri de ortak edeyim. Başlayalım. Gözünü sevdiğimin Tayland'ında şöyle bir ben bana ait duşu tuvaleti olan bir yer tuttum. otuz dolar sadece. Ki Nisan'da Mayıs'ta gelirseniz on beş yirmi dolara da kalırsınız. Şöyle bir jacuzzi'si bile var. Şimdi yukarıda bu otel çok iyi bir otel çıktığı için böyle güzel otelde kalınca gösterecek çok daha fazla şey var pek tabii ki. Çok açım. Bir şeyler yiyeceğim. Akabinde tekneye binip gezimize başlayacağız. Her şeyimi aldım. Çantam hazır. Hadi gidelim.
Vay, otel çok güzelmiş. Bak burası bir aqua park. Hem çocuklar hem gençler için. Ve pırıl pırıl her şey. Otelin ismini de açıklamaya bırakacağım. Apple bilmem neydi. Yeri falan da harika. Hal böyle olunca yani çok şaşırdığım için çekiyorum. Kişi başı yirmi beş otuz dolar verip böyle bir yerde kalabiliyorsun. Bak şurası da havuz kısmı. Böyle bir yerde. Burayı bayağı beğendim ya. Aslında <laughs> çekim yapmayıp tam tatil yapmalık bir otelmiş. Şöyle havuzda gel keyif yap. Burada ne varmış? Gözde. Bunlar beleş mi yoksa?
Ha.
Öyle bir şey söyledik. Çünkü çocuk on ikiden bilmem kaça kadar dedi. İkramlık bir şeyler vardı. Dedim bunlar ikram vermez normalde ama veriyorlarmış. Sen ne yapıyorsun? Yavaş yavaş tırtıklıyor mu oradan bir şey?
Ben beleş buldum mu kaçırmam.
Kaç... <laughs> Burası da çalışma alanı. Yani otel gibi aynı zamanda ofis gibi her şeyi düşünmüşler. Çok beğendim vallahi. Şöyle bir kendime fish and chips söyledim. Kahvaltı da yapmadığım için bugün ben geç uyanmıştım. Sadece iki yüz baht ya. altı dolar bile değil ve böyle bir otelde. Yemeği yiyeceğiz şimdi. Long tail botlara binip Railay Beach'e gideceğiz. Enerjiyi almadan gitmek istemedik. Hadi Gözde hazırlan. Daha çok yolumuz var.
Ben hep hazırım. Ben hep hazırım. Ben gezginim artık.
Hadi bakalım.
Gezgin oldum. Öğrencinim ben senin. Çok çok iyi yerden başladım değil mi?
Da doğru adresten mi? Otelden çıktık. Şimdi bakın böyle bir mahalledeyiz. Buradaki Anong Beach'ten kalkan teknelerin olduğu yere yürüyerek bir on dakikada varacağız. Vallahi tertemiz pırıl pırıl bir yer burası. Krabi aslında büyük bir eyalet. Tayland eyaletlerden oluşuyor ve buranın da baş ana yeri, ana kenti Krabi Town ama en turistik yeri Ao Nang. Bizdeki nasıl söyleyeyim, hani Muğla ili Fethiye ilçesi gibi düşünebilirsiniz. Aslında burası küçük bir kasabaymış zamanında ama özellikle buradaki plajlar, adalar bölgesiyle beraber çok fazla turizm olmuş. Buranın en güzel yanı ise özellikle temizliği. Şu ana kadar kokmayan <laughs> nadir yerlerden birisi. Fiyatlar görece daha uygun. Ee, insanlar daha kibar burada. O Phuket'teki ya da Phi Phi'deki artık turizm çılgınlığı ve azgınlığı yok diyebilirim. Yani her şey çünkü para olmuş orada. Buralar daha böyle eski tadını bulabileceğiniz bir Tayland'ın hissiyatını veriyor. Benim bu on dört on beş sene önce geldiğim halini Tayland'daki o gerçek Tayland'ın samimiyetini hissettiğim nadir yerlerden birisi burası oldu. Bir de Chiang Mai tarafları hala öyle ki oraya da gitmeyi düşünüyorum. Sonraki bölümde anlatacağım. Öyle yani izlenimlerim bu. Buraya gelirseniz gerçekten keyif alırsınız. Uzun uzun kalmak lazım. Ben keşke daha önce gelseydim dedim.
Şimdi yürüyerek Ao Nang plajına doğru yürüyorum, gidiyorum. Oradan bir long tail'e atlayacağım. Burada farklı farklı plajlar olduğu için ve büyük alanlar olduğu için tam teknenin nereden kalktığını bilmiyorum. Şurada bir tourist information masası gördüm. Bir soralım. Excuse me. We want to go to Railay Beach. How can...
Railay Beach, uh, you buy ticket in the corner.
In the, this corner, huh? Okay.
Yep, and you waiting like eight people and like one hundred baht for go and one hundred baht for back.
Uh-huh.
And the last boat like six o'clock, six p m.
Six o'clock. Thank you very much for the information.
You have a, have a good day.
See you. Oğlum çok güzel bak bilgiler verdi adam. Oh. Çatır çatır yüz bahta gidersin diyor ve seni düşünerek bilgiler veriyor bu arada ha. Kazıklanmaman için. Seviyorum bu ülkedeki bu sistemi. yüz baht vereceğiz. Bizi adaya bırakacak. İstersek altıya kadar son, son tekne altıda, altıdakiyle de dönebiliyoruz. yüz bahta daha uzun kalmak istersen gün batımı anı var, restoran falan var orada çok güzel. E, özel tekneler varmış. O da hani üç yüz dört yüz baht falandır ama emin olmadığı için söylemek istemedi. Buradan bir yerden şimdi tekne bulmamız gerekiyor. Şunlar olması lazım şuradaki bak. Yazıyor zaten. Şey gibi. Ao Nang Tekneciler Kooperatifi. Bak. Vallahi kooperatif. Kooperatif yazıyor. Eh, we want to go to Railay. Two. Two people. Bye. Bilet alacağız yüz bahtla buradan. Kooperatifin fiyatları da bak her şeyi yazmışlar. Teknenizi kiralıyorsunuz. Burada sabit fiyatlar var. Ona göre gidiyorsun. Two. One way. Railay yolcusu kalmasın. Abi çok güzel yerler ya. Şuraya bakar mısınız? Fıstık gibi plaj, kum, hava çiçek. Şöyle palmiye ağaçları sahile doğru uzanmış. Cennetten bir köşe resmen. Bugün çok rüzgar var. Kumlar yüzümüze yüzümüze vuruyor. İşte Ao Nang plajı böyle bir yer. Yaklaşık bir buçuk kilometrelik bir plaj ve birazdan gideceğimiz Railay'e karadan ulaşım yok. Sadece teknelerle gidebiliyoruz. Bu teknelerle de bir on dakikalık yolculuk yapalım. Haydi! Gidiyoruz. Buranın suyu hep sıcak ya. Ve tuzsuz. Kaptan Jack Sparrow hazır. Şöyle bir on kişilik grubumuz var. Birazdan ayrılıyoruz. Heyecanlıyım. Yeni bir yer görmek güzel olacak. Ve bu kadar övülen bir yer nasıl çıkacak biraz da merak ediyorum. Çok güzel yerler yani gerçekten şu yolculuğun kendisi bile çok keyifli. Buradaki son işletme şurası işte. Sonra hep tepeler başlıyor. O plaj da bu dağın arkasında.
I know I'm impatient, but baby, give me a chance. I'll do whatever you say. I can't afford to cry any more tears. You turn into all my fears. I want you Here with me. I want you here with me. I remember the first time I heard your voice holding my hand. How could I feel your touch? 'Cause you were.
Buranın tabiatına bayıldım. Şu manzaralara bakın. Çok güzel. Şu geldiğimiz yere bakın. Filmler ya, Lost dizisine geldik arkadaşlar, hayırlı olsun. Ulan bu ne? Bu ne ya? Gerçek değil burası. Ben şu an hani burayı tarif edebileceğim bir cümle kuramıyorum. Ya şu ekrana bak ya, gerçek mi bu? Çıkarma yaptık. Kapım kap. Atalım terliklerimizi. Ah. Bak.
It's Tonsai, Tonsai Beach, it's not Railay Beach.
He? Ulan rezil olduk. Burası Railay değilmiş. Railay bunun arkasındaymış ama olsun, bu da çok güzel. Diğerine geçiyoruz. Buranın adını öğrendim. Tonsai Beach diye geçiyor. İçeride böyle otel var, tesisleşme var. Bunun bir arkası Railay Beach. Hepsi güzel ya. Yani hepsi tarifsiz güzel. Yürü bakalım Kaptan Jack Sparrow.
But now's the only time I know for us to get ahead, by being still and moving slow and holding on instead. And I just don't think it'll be the same.
Vallahi ben burası çok sakin olur diye düşünüyordum. Yani hiçbir şey bulamayacağız diye düşünüyorduk hatta plan yaparken. Adada her şey var gibi. Yani şu teknelere bakar mısınız? Geldik, inelim bakalım. Abi geldik adaya. Cennete hoş geldiniz. Böyle bir yer. Bu bölgeyi çok beğendim yalnız. Yani Filipinler'deki gibi harika yerler ama ben hiçbir şey yok sanıyordum. Dediğim gibi her şey varmış adada. Keşfedelim bakalım. Bak şurada bir restoran bile var. Oo, şuraya bakın arkadaş. Gözde. Hani burada kaçak gireceğiz artık buraya.
Sızabilir miyiz buraya?
Girdik galiba.
Yakalarlar ya. Çok günübirlikçi tipimiz yok mu şöyle çantalarla?
Şu an bin, bin dolar buranın geceliği.
Yakalarlar.
İnanılır gibi değil. Muhteşem yer. Gelir gelmez bir sıcakta dinlenelim dedik. Yani böyle bir yerde bile arkadaşlar fiyatlara bak, yani dört dolara falan bir sürü içecek alabiliyorsunuz. Şimdi bir drone uçurayım. Bir de yanımda drone taşıyorum çantada yani bu dünya turunda, ama o görsel güzelliği size de aktarmak istiyorum. Ondan meşakkatli olsa da en azından nihai çıkan o anlatım ve detaylar insanı mutlu ediyor. İyi seyirler.
Right here, Don't go too fast forward. We've got so much to say in all kinds of ways. Don't go too fast forward me. Let's press rewind and see what we find. What I see inside of you and what you see inside of me. Let's trade eyes for the big reveal. I would like to see them.
Abi o kadar güzel drone'da manzaralar gördüm ki yani böyle son zamanlarda bir yeri çekerken bu kadar keyif almadım. O tepelerin etrafından dönerken denizin rengi, plajın o bembeyaz kumsalları, yani manzara her şeyi anlatıyor yani söyleyecek bir şey yok. Sanki belgesel izliyormuşum gibiydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi o drone'da çekerken böyle tepenin arkasında bir tane sahil bandı görmüşsünüzdür. Hiçbir teknenin olmadığı. Oranın adı Phra Nang Beach diye geçiyor. on dört on beş dakika buradan yürüme mesafesinde. Şöyle bir yol yapmışlar. Adanın diğer tarafına geçip oradan da sağa döneceğiz. Bakalım orası da nasıl çıkacak. Şu ana kadar hepsi harika. Adanın diğer tarafına geldik. Hiç güzel değilmiş burası. Zaten şurada bir tane limanları var, iskeleleri var. Orada muhtemelen özel teknelerin ve otellerin müşterilerinin inip bindikleri bir yer. Ne kadar çok otel varmış. Bu tarafı daha böyle kasaba gibi. O ada havasından çok büyük bir yere geldiğinizi hissediyorsunuz. Plaj kalmadı zaten. Allah çarpacak. Çok yine de her şeye rağmen güzel ya. Adada var ya her şey var. Market var. Eczane var. Biz su bulabilir miyiz diyorduk. Meğer burası Boracay kadar bir adaymış. Sadece karadan ulaşım yok yani. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Ve burası özellikle kaya tırmanışlarıyla ünlü. Şu karşıdaki noktalarda dünyaca ünlü kaya tırmanışı yapabileceğiniz duraklar var. Bayağı dik ve eğlenceli olsa gerek. Olimpos'ta falan yapıyorduk hatırlıyorsanız ama burada o kadar vaktim yok. Adanın haritası da böyle. Biz şuradan, bakın ilk geldiğimiz yer burasıydı benim yanlışlıkla indiğim tesisin olduğu yerde. Sonra şuraya geldik. Ana Railay Beach dedikleri yer burası. Şu bölge otellerin, restoranların, her şeyin olduğu. Buradan yürüyüp bu tarafa doğru geçeceğiz şimdi. Phra Nang Beach diye geçen yere. Adanın her yerine maymun işareti koymuşlardı, buradalar. Şurada bir maymun ailesi var ve çok farklı maymun gözle bunlar bak. Göz yüzleri çok güzel. Baksana.
Bu maymunların türünü bilmiyorum ama yüzleri çok güzel. Çok tatlı maymunlar çıktı. Acaba ne türü? Alacağım bir tane bundan, beraber gezeceğim dünyayı. Burası o kadar ünlü bir plaj ki yani artık son günlerde sosyal medyada çok fazla görmeye başladık. Çünkü hani Phuket'tir, Bangkok'tur, Koh Phangan'dır falan vesaire çok bilindiği için burası daha az bilinen ve talep gören bir yer. O yüzden az bilindiği için insanlarda bir aa bu Tayland'da mıymış şoku oluşuyor. Bu sebeple de son yıllarda çok fazla bir şimdi gideceğim plaj ilgi toplamaya başladı. Sağ tarafta. Bildiğin jungle'ın içindeyiz. Ağaçların güzelliğine bak. İşte tabiatı da çok güzel buranın. Yine maymunlar var. Dikkat et bir şeyde.
Bak maymuna bakmamak lazım.
Bir, bak bunların yüzü farklı, gördün mü işte bak. Bu maymun başka maymun. Orijinal maymun bu. Bak atlayacak. Oğlum maymuna hareket yapıyor. Adamın şimdi bir şeyini çalacak, görecek. Oğlum burası gerçek mi ya? Maymun çetesi. Doğaları bozulmasın diye maymun beslemeyin, bin baht cezası var diye uyarıda bulunmuş. Bunu takdir ediyorum. Şuna bak büyük reis. Ay çok güzel oldu be. Tayland'da en çok hastanelik olunan vakaların başında ne geliyor biliyor musun?
Ha, bence sinek ısırdı.
Maymun.
Maymun mu?
Maymun, evet.
Motor kazası da mı değil?
Ha, maymun çok çok insan ısırılıyor, evet.
Ciddi misin? Oo.
Maymun ısırılması ve direkt tetanoz aşısı yapıyorlar. Ve şu an hepsi çöplere karıştırıyor bak. O yüzden olabildiğince hiçbir şey getirmeyin yanınızda diyorlar. No no no, don't touch. It, it bites you. Bu çocuk var ya en sonunda ısırılacak ha. İkidir maymunlara sataşıyor. Fark ediyor musun?
Evet, şimdi dur ona bir ders olacak. Deniz Pehlivan'ı dinlemeyenler gör.
<laughs> Gerçekten görsün.
Vallahi.
Bak burada da sürekli her yere koydukları o tsunami uyarısı var. Evacuation site, yani tsunami olursa bu haritaları takip edin diyorlar. Buranın en tepesinde bir gözlem noktası var ama oraya çıkmayacağım. Zaten drone'la çektim. O kadar da vaktimiz yok. iki yüz metre şuradan tırmanıyorsun. Pek güvenli de görünmüyor bu arada yani. Durduk yere ayağımızda terlik var. Başımıza iş almayalım.
Bugün güzel bir gün oluyor ama ya.
Değil mi?
Yani şey, tur olduğunda biraz stresli oluyorum. Bugün çok huzurlu geçiyor.
Çünkü tur olduğunda onlara bağlısın. Her kararı onlar veriyor.
Evet.
Bir yerde gidiyorsun, tam yüzmek istiyorsun. Diyor ki bir saatimiz var mesela.
Hmm.
O yüzden ben de böyle özgür gezmeyi daha çok seviyorum.
Huzurluyuz bugün.
Bugünü hiç unutmayacağım ya. Gerçekten çok şaşırdığım bir gezi oluyor şu ana kadar. Keşke daha önce gelseymişim dedim burası için. Bir türlü plaja ulaşamadık. Şuraya bakın. Yani böyle özel sanatçı gelmiş de o sarkıtı, dikiti, kayaları, taşları, renkleri böyle uğraşıp yapmış gibi. Tabiatın güzelliğine bakın.
Büyüleyici ya. Hani son zamanlarda bu kadar çok beğendiğim ve beni şaşırtan bir yer olmadı Tayland'da. İnanılmaz. Ve size şu an belki de YouTube'daki en kapsamlı Türkçe vloglardan birini de yapıyor olabilirim ha. Baştan aşağı hepsini gösterdim. Bak herhangi bir şey çizmeyin demişler taşların üstüne. Bizim Türkiye'deki tarihi yapıların üstüne yapıyorlar ya, burada da var herhalde aynı.
Yazalım oraya, bir hayalin peşinde.
<laughs> Şey yazıyorlar ya isim mesela. İşte Ayten Ahmet seni seviyor. Ama Ayten'in bundan haberi yok. Çok kötü, çok o konuda çok üzücü. Bakalım ooo. Ulan drone yok diyor. Cezası var yine.
Ne Deniz hayır, Deniz hayır, Deniz.
Neyse kaçak maçak çekeceğiz artık. Valla bin bahtmış Gözde, beş yüz baht sen ver, beş yüz ben vereyim.
Tamam çekelim ya, ne ki beş yüz bak. Her şey sizin için arkadaşlar, her şey.
Her şey.
Biz bütün paraları, her şeyi veririz, siz mutlu olun.
Yeter ki siz.
Görün yani.
Fedakarlığın daniskası.
Evet.
Şuralarda bak kaya tırmanışı yapılıyor. Ya bu gerçek mi? Çıldıracağım artık ha.
Sen bile böyle olduysan.
Yok yok yani bu, bu
Burası bir şey yani. Sen bile gittin yani.
çok başka. Çok başka gerçekten delirirsiniz yani canlısını görseniz. Kafayı yedim ben burada. Şu dikitlere bakın. Sarkıtlara tam ne gitti bende şey. Coğrafya bilgim bitti. Ve insanlar buraya sabahtan gelip akşama kadar güneşleniyorlar. Ama enteresan bir şey göstereceğim size. Burada bir tapınak alanı yapmışlar. Adaka diyorlar. Gelip dua ediyorlar Budalarına. Böyle bir köşeleri var. Bir tane de bu mağaranın içine yapmışlar. Burası tam böyle artık serinliği hissettiğiniz güzel bir nokta. Ve adakları var yine her zaman olduğu gibi. Kokonat falan bırakmışlar. Burada bile şöyle küçük bir otel gibi bir tesis varmış ya. Hiçbir şey yok sanıyordum. Ama varmış. Abi özellikle bak, beni şurası çıldırttı yani, şu manzara gerçekten büyüleyici. Buraya gelip böyle kanoyla da gezmek lazımmış koylara. Onu fark ettim. Bak millet geziyor mesela. Ben buraya bir daha gelirim. O yüzden bir daha gelirsem uzun uzun da kalırım yani. Burada zaman çok yavaş ilerliyor. Yani bugün bitmek bilmedi çok geç çıkmamıza rağmen. Çünkü çok sakin, çok dingin. Bak herkes böyle gelmiş tatilini yapıyor. Hiç gürültü yok. İnsanlar güneşleniyorlar. Birazdan gün batımı da olur. Bir de bana burası niyeyse şeyi hatırlattı. Boracay Adası'nı Filipinler'deki. Böyle sanki onun etrafında dolaşıyormuşum gibi. Burada da yine masaj yaptırabileceğiniz yerler var.
Burada masaj yaptırılmaz ya. Yani hijyenlik değil, zaten terliyiz, sıcak dışarıda vıcık vıcık. Ormanlık bir alana geldik.
Ormanda masaj yapıyor.
Ormanda var.
Yapıyorlar işte, yalan mı?
Çok güzel. Çok beğendim burayı gerçekten. Bunu, bunu elli kere söyledim ama hak ediyor. Burası da artık plajın son kısmı. <laughs> Yine harika bir manzaraya bakıyorsunuz. Burada şimdi gizli gizli drone uçuracağım. En köşeye gelip yakalanırsam bin baht veririm artık. otuz dolar bir şey. Ama değecek eminim.
Summer turning cold, baby's growing old. I'm buying every mood I want. Revolution for a change, playing to lose the game. A weekday turned to holiday.
A feeling that my, a feeling that my, a feeling that my heart has changed. A feeling of a, a feeling of a, a feeling of a lethal pace.
I got freedom underneath the blue full moon. Feels eternal. I know it could be gone too soon. I got freedom.
Artık buradan ayrılmadan önce güzel bir gün batımı da izleyelim dedik. Her şeyle çok güzel bir deneyim oldu. Yani burası benim şu gezimdeki favori yerim olabilir. Yani aklım çıktı burayı görünce, çok heyecanlandım. Kesinlikle çok uzun zaman ayrılacak bir yer. Ve burada bir dünyaca ünlü restoran var. Mağara restoranı. Eğer şimdi yer bulabilirsem içeriği size göstereyim. Şurada olması lazım. Genelde otel müşterilerini ağırlıyorlar. Bakalım şansımızı deneyelim. Restoran burası. The Grotto diye geçiyor. Şöyle mağaranın içerisinde bir bölümü de var. Orası özellikle Instagram'da falan sırf paylaşılıp ünlenmiş bir yer. Pek tabii ki doğası harika ama deneyim anlamında, yemek anlamında nasıl bilmiyorum. Gidip soracağım şimdi. Bayağı da pahalı bir yer bu arada yani. Buranın en pahalı restoranı. Hello. Restaurant?
Ah, later long the only hotel game.
Only hotel. Not outside from us.
Yes, sir.
Ha, okay. Almıyorlar dediğim gibi, yasak. Sadece otel müşterileri.
Aa.
Yazıyor zaten. Aynen. Çok pahalı bir otel çünkü burası ya. Gözde yirmi bin baht sen ver. yirmi bin de ben vereyim. <laughs> Rayavade oteli bu arkadaşlar. kırk bin baht verirseniz bu restoranda yemek yiyebiliyorsunuz işte. O da yaklaşık olarak bin üç yüz dolar falan yapıyor. <laughs> Çıldırmış ya işte. Zenginlik her yerde aynı.
Devam ediyoruz. Yani dönüş yolunda şöyle uzun uzun şu yamaçlara baktım, bitkilere baktım, ağaçlara baktım. Yani şu kayaların orada doğa ne kadar mucizevi, yamaca nasıl o bitkiler tutunup orada büyümüş, yetişmiş. Gerçekten tabiatın her bir detayına baktığında insan şaşırıyor. Şimdi buradaki oteller olsun, e, Krabi'deki bölgeler olsun, ben açıklamaya bütün o otellerin linklerini bırakırım. Özellikle balayı için ben buraya bayıldım. Yani gelip Krabi'den bizim bindiğimiz gibi teknelere binip herhangi bir vasıtanın olmadığı bu adada yaşamak ve bir balayı ya da işte sevgilinizle <laughs> uzun bir tatil yapmak isterseniz açıklamaya kesin bakın. Ben tek tek onların hepsini şey yapacağım, listeleyeceğim. Çünkü burada uzun uzun anlatması zor oluyor. Birçok gördüğüm şeyin paylaşamıyorum videolarda mesela. Burada anlatmadığım daha çok deneyim var tabii ki. Ve artık akşamüstü olurken yine şu kayaçların manzarasına bakarak dönelim. Bizi o restorana almadılar. Biz de Raleigh'e geri döndük. Böyle bir restoran bulduk. Deniz mahsulleri falan her şey var. Balıklar var, kalamarlar, karidesler. Burada mı yemek yesek? Bakalım menüye. Burada yemek yer, öyle döneriz artık Gözde. Acıktım ben artık, enerjim kalmadı. Bizi otelde kalıyor sandı ondan. Adam yemekte ıstakoz falan mı veriyor bunlar? Bakın şöyle güzel bir restoranda şöyle fiyatlara yemek satıyorlar abi. Bak örnek veriyorum. Et yiyorsunuz mesela bir doların otuz beş olduğunu düşünün. Bak sandviç yiyorsun. Mesela dana iki yüz altmış baht. sekiz dolar ya. Şunu Bodrum'da falan yediğinizi düşünsenize. Ve bu otelin fiyatlarına da baktım. Ee, yani Mayıs'ta falan gelirseniz <laughs> bin üç yüz baht falan böyle bir yerde. Bunun da açıklamaya linklerini koyacağım. İnanılmaz uygun. Yani Phuket'in falan yarısı kadar bir bütçeleri var buraların. Şimdi ben balık söyledim. altı yüz yedi yüz gramlık bir şurada balık pişirtiyorum. Madem buraya geldik dedik balık yiyelim ızgarada. Şuradan şimdi temizleyecekler. Burada pişirecekler ve istediğimiz kadar da salata alabiliyormuşuz. Bu salata bar ücretsizmiş. Ya var ya gerçekten yani şu son dünya turumdaki en güzel günü yaşıyoruz ve fiyatlara Gözde de çok şaşırdı. Yani şu balık ya ve salatalar ücretsizmiş, para almadılar. Yani on beş dolara böyle bir yemek yedik.
Ya bak bir dakika, bizde denizin kenarı böyle ucundan kenarından gözükse kaç kaçı katı biniyor.
Evet.
Burada aynı yani.
Adam seni okyanusun ortasında böyle bembeyaz kumlar, tropik bir yerde hiç kazıklanmıyorsunuz abi. O yüzden Tayland'ın sonuna kadar hakkını çıkarabiliyoruz. Ve buradan saat sekizde akşam son tekneler kalkıyor. Artık karanlık olduğu için çekmeyeceğim. Geri döneceğiz. Çünkü bir sonraki bölümde size bu coğrafyadaki en ünlü dört adalar bölgesi turuna götüreceğim. Onu da anlatacağım. Artık çok acıktık. Sabahtan beri size her şeyi aktarmaya çalışıyorum. Güzel bir vlog oldu, görseli bol. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız hem dünya turumdan hem de gezdiğim yerlerdeki böyle tecrübelerimden faydalanabilirsiniz. Açıklamada da yine her şeyi anlatacağım. Yemeği tatmıyorum. Zaten çok güzel olduğu belli. Hadi o zaman bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.
I know I'm impatient, but baby, give me a chance. I'll do whatever you say. I can't afford to cry anymore. Tears.